Her yılın, her dönemin kendine özgü farklı sorunları var, farklı riskleri, farklı çözülmesi gereken problemleri var. Bir problemi çözebilmek için hem yerel yönetimlerin, hem akademinin, sivil toplumun, özel sektörün bir araya gelerek aslında bir kafa yürütmesi gerekiyor.
Bu sinerjiyi yaratmak konusunda kime ne rol biçmek gerekir?
Çözümün bir parçası olabileceğimize inanıyor olmamız gerekiyor. Kente dair bir soru ortaya atmadıkça, bir şey talep etmediğimiz müddetçe bunlar düzelmeyecek.
Merhabalar. Bugün Kobek Workspace'teyiz. Etkili Konuşmalar Podcast serimizde çok kıymetli bir konuğumuz var. Samet Keskin, Marmara Belediyeler Birliği Veri ve Teknoloji Merkezi Direktörü ve çok kıymetli bir etkinlikleri var aslında. Maruf'tan bugün sizlere bahsetmek istiyoruz. Bugünkü aslında podcast'in hikayesi de biraz şöyle oldu. Bir paylaşımımız oldu LinkedIn'de. <laughs> Keşke de böyle dile gelse de bir podcast'te ya da bir farklı mecrada bu Maruf'un hikayesini bir şekilde paylaşabilsek diye. Bizim de aslında platform olarak takip ettiğimiz, çok da sevdiğimiz bir oluşum olduğu için biz de sizin bu paylaşımınızdan esinlenerek bugün sizi burada konuk etmek istedik. Çok teşekkür ederiz davetimize icabet ettiğiniz için.
Davetiniz için ben teşekkür ederim Tuğçe.
Çok sağ ol. Öncelikle bir hikayesini dinlemek istiyoruz. Yani nasıl böyle bir oluşum, inisiyatif başladı ve de sürdürülebilir bir şekilde de bunu devam ettirdiniz. Etkisi de aslında her geçen etkinlikte daha da artarak devam ediyor. O yüzden o hikayeyi bir sizden dinlemek istiyoruz.
Yani çok teşekkürler bu güzel giriş ve davet için. Ben biraz aslında neden Maruf'u olduğunu anlatabilmek adına Marmara Belediyeler Birliği'nden bahsetmek istiyorum. Bu belki biraz daha bazı şeyleri temellendirme konusunda bize bir bakış açısı da sunabilir. Marmara Belediyeler Birliği 1975 yılında kurulan bir kamu kurumu aslında. Zamanında bu 2021 yılında yaşadığımız bir müsilaj krizinin benzeri Marmara Denizi'nde tekrar vuku buluyor. Ve belediyeler bu çalışmaları tek başına yürüttüklerinde çok etkili olamadıklarını fark ediyorlar ve birlikte hareket etme gereğini duyuyorlar. Ve Marmara bölgesindeki kıyı belediyeleri kendi aralarında bir birlik oluşturuyorlar. Ve aslında baktığım zaman şu an kentlerimizin sorunları tek başına belediyelerin çözebileceği bir yapıda da değil. Nitekim çoklu krizler döneminde yaşıyoruz ve her şey birbirleriyle o kadar etkileşim halinde ki bir problemi çözebilmek için hem yerel yönetimlerin hem akademinin, sivil toplumun, özel sektörün bir araya gelerek aslında bir kafa yürütmesi gerekiyor. Biz bunu şehirlerin yaşadığı, kentlerin yaşadığı problemleri BMB bünyesinde çeşitli soru çözüm önerileri üretirken bunu neden daha geniş, daha büyük bir perspektifte yapmıyoruz diye düşündük. Ve aslında bu paydaşları belki de ileride bizim de ihtiyacımız olmadan, biz de olmadan bir araya getirebilmek amacıyla böyle bir kentleşme forumu düzenlemek istedik. Aslında MARUF, Marmara Urban Forum'un kısaltılmış hali. Marmara Urban Forum'da Türkçesiyle söyleyecek olursak Marmara Uluslararası Kentleşme Forumu. Her ne kadar adı Marmara geçse de bu aslında bu topraktan çıktığı için bir Marmara adı ama aslında konuştuğumuz konular hem Türkiye'nin genel problemleri hem de uluslararası kentleşme ve sürdürülebilirlik alanındaki genel problemlere bir cevap niteliğinde. Ve burada aslında yaşadığımız sorunları kentlerin bir sorunu üretildiği bir yer olarak değil de aynı zamanda çözümlerin de üretildiği bir yer olarak düşündüğümüz için çözüm üreten kentler dedik buna. Bunun yanı sıra biraz da hem Türkiye'deki uygulamaların uluslararası anlamda yaygınlaştırılması için hem de uluslararasındaki iyi örneklerin Türkiye'de bilinirliğini sağlaması amacıyla Bir aslında köprü görevi de görüyor MARUF bu açıdan baktığımızda. İlk Maruf'u biz MARUF 19, 2019 yılında 1-3 Ekim tarihleri arasında İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleştirmiştik. Bizim için sonuçlarını da merak ettiğimiz bir etkinlikti. Çalışmalarına 2017'nin sonu 2018 gibi başlamıştık ve bunun nihayetinde işte 25 farklı ülkeden 250 konuşmacının katıldığı, içerisinde 50 oturumun olduğu bir etkinlikti MARUF. 66 partnerimizle birlikte yaklaşık 5000'den fazla katılımcı katılmıştı. Ama malum işte pandemi etkileri vesaire MARUF 21'i 1-3 Ekim 2021 tarihlerinde online olarak gerçekleştirmek durumunda kaldık. Bu bize bazı alanlar açtı, bazı kısıtlar da getirdi. Dijital teknolojinin verdiği imkanlar sayesinde aslında birçok oturumu daha kolay yönetebileceğimizi düşündük ve bu sefer 110 konuda toplam 108 oturum gerçekleştirdik. Ve yine bunu 110 partnerimizle gerçekleştirmiştik ve burada da 50'den fazla ülkeden yaklaşık 500'den fazla konuşmacı yer almıştı. Farklı deneyimleri aktarabilmek adına. Yani biz çözüm üreten kentler aslında bizim ana temamız, ana sloganımız. Ama her yılın, her dönemin kendine özgü farklı sorunları var, farklı riskleri, farklı çözülmesi gereken problemleri var. Bu sebeple biraz da pandemi yılıyla geçtiği için tüm paradigmaları yeniden düşünmemiz gerektiği bir çağın içinden geçiyorduk. Bu sebeple de aslında 2021'deki başlığımızı yeniden düşün, birlikte hareket et mottosuyla gerçekleştirmek istedik biraz da. MARUF 23'e geldiğimiz noktada ise çok talihsiz bir olay yaşadık. 6 Şubat depremlerini yaşadık ve aslında belki de konuştuğumuz onca konuyu dayanıklılık ekseninde konuşmamız gerektiğini tekrar gözden geçirdik. Nitekim 2021 yılında bizim 6 ana eksenimiz vardı. İşte dayanıklı, sağlıklı, sürdürülebilir, yaratıcı, yenilikçi şeklinde. Bu sefer biz bir anayı, temayı yine bu konuları konuşalım ama bir dayanıklılık temasını da ekstra konuşalım dedik ve 2023 yılında dayanıklılık ve ötesi şeklinde bir ana tema belirleyerek ilerlemek istedik. Depreme özel bir sayfa açmamız gerektiğini en başından beri biliyorduk. Çünkü nitekim Marmara bölgesi de bir deprem bölgesi. Hem oradaki yaşanan afetin tekrar gözden geçirilmesi için bir önlem alabilmek adına biraz daha bu konuya evrilmek istedik. Sadece belli bir konuda değil de tüm afetleri düşünüp kentlerimizi de bunlara dayanıklı bir şekilde planlamamız gerekiyor ve buradaki dayanıklılık kısmı sadece de işte bir etki gördük ve bundan etkilenmedik çıktık gibi bir değil de biraz dayanıklı ve ötesinde söylemek istediğim şey şuydu. Bundan öğrenerek, yeni bir şeyler kazanarak ve değişerek aslında daha adaptif bir şekilde hareket etmek üzerine bir yapı kurmuştuk. Bu kapsamda da 4-7 Ekim tarihlerinde yine İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleştirdik bu etkinliği. Yani dijital imkanların sağladığı etkilerle MARUF 21'de çok fazla oturum düzenleyebildik demiştik ama bu sefer sınırları biraz daha zorladık ve 12 paralel odada 140'tan fazla oturum gerçekleştirdik. 380'den fazla konuşmacıyı ağırladık 45'ten fazla ülkeden ve 5000'den fazla misafirimiz vardı. Böyle doğru bildiğimiz ya da bize bir çözüm olacağını düşündüğümüz şeyleri tekrar tartmak istedik. Mesela sürdürülebilirliği, yapay zekayı, akıllı şeyleri balon mu değil mi diye böyle bir fikirlerin aynen çarpışmasından oluşan oturumlarla inceledik.
Güzel.
Biraz da forumu şehre yayabilmek amacıyla 20 tane kent rotası düzenledik. Burada işte geldik Haliç'i de deneyimledik ya da bir atık yakma tesisinde işte süreçte nasıl ilerlediğini de gözlemledik. İşte kentsel dönüşümün nasıl etkilerinin olduğunu bir kentsel dönüşüm rotası üzerinde biraz da şehre yayılarak deneyimlemek istedik.
Çok güzel.
İşte kent kütüphanesi kurduk forumumuzun alanında. Orada çeşitli söyleşiler düzenledik. Kent sineması gibi böyle şehrin hafıza oluşturmasına yönelik çeşitli imkanları tekrar değerlendirdik ve masaya yatırmış olduk. Tabii bunu tek başımıza da yapmadık aslında. Baktığımızda 100'den fazla partnerimizle bu tüm etkinlikleri gerçekleştirdik. Bunun içerisinde UN Habitat, UNDP, UNESCO, UNICEF gibi uluslararası kurumlar var. Yine CDP, İKLEİ ya da Metropolis JICA gibi farklı farklı alanlarda faaliyet gösteren uluslararası kuruluşlar var. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Türkiye Belediyeler Birliği, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi gibi belediye ve merkez yönetim ve yerel yönetim yapıları var. Keza TEPAV, TESEV gibi sivil toplum kuruluşları, onun dışında İKSV, SALT gibi kültür sanat kuruluşları yer alıyor. İşte Koç, Kalebodur, PwC gibi özel sektör kuruluşlarıyla aslında bir araya gelerek, çeşitli etkinlikleri beraber planlayarak, bazılarında konuşmacı desteği alarak, bazılarında farklı destekler alarak bu yola çıktığımızdaki tüm farklı paydaşları bir araya getirerek sorunları bütünleşik bir şekilde ele almak, bilgi birikimlerinin bazı silolarda kaldığı değil de aktarılarak, öğrenilerek ilerlenen ve çözümlerin birlikte üretildiği, zaten halihazırda iyi olan çözümlerin diğer belediyelere ya da diğer sivil toplum kuruluşlarına aktarıldığı bir yapı olarak tasarladık diyebilirim.
Çok güzel. Peki şimdi bizzat çok içinde olan biri olarak sana şeyi sormak istiyorum. MARUF 1, MARUF 2, MARUF 3 diye düşündüğümüz zaman senin için böyle tam da hani yapmış olduğunuz işin de aslında işte biz bunu bunun için yapıyoruz dedirten 3 tane en kritik hikaye, deneyim ne olurdu senin açından?
Evet, güzel bir soru. Evet. Yani bir katılımcı olarak değerlendirecek olsaydım buna çok kolay bir cevap verebilirdim belki. Ama yani kreatif teaminde yer aldığım için yani gerçekten böyle her bir oturumu, her bir içeriği, her bir atölyeyi böyle en ince ayrıntısına kadar planladığımız için böyle şey oluyor gün sonunda. Yani hep sizin bebeklerimiz, çocuklarımız gibi oluyor yani hani böyle.
Hepsi sizin en kıymetliniz. <laughs>
Ama böyle hangisinin yeri ayrıdır derseniz böyle biraz şey oluyor ya ister istemez yani böyle son yediğiniz lokmanın tadı ağzınızda kalıyor diyeyim yani hani. O yüzden MARUF 23 gerçekten benim deneyimlerim açısından çok farklı bir noktaya sahip diyebilirim. Çünkü bu önceki iki Maruf'ta gerçekleştirmek istediğimiz birçok şey vardı aslında. Demin bahsettiğim işte kent kütüphanesi, kent sineması, işte kent marketi, işte startup çarşısı gibi birçok etkinlik vardı aslında. Hani bu açıdan baktığımız zaman ben genel olarak MARUF 23'ün yeri ayrı diyebilirim. Ama örnek vermek gerekirse beni mutlu eden şeylerden birisi şu genel olarak. Yani orada evet bir takım çözümler sunuluyor ama orada bir işbirliği doğduğu zaman ve sonrasında orada tanışan insanlar beraber işbirlikleri yürüttükleri zaman bu ayrı bir mutluluk veren bir şey oluyor. Çünkü tam da aslında bizim niyetimiz bu bir araya gelmelerden bir şeyler doğsun ve devam etsin. Bu tarz şeyleri duydukça daha çok mutlu oluyorum açıkçası. Bir de böyle çok spesifik bir anekdot olmak gerekirse bu sefer biraz da böyle Maruf'a gençlere de yer açmaya çalışmıştık. Çünkü hani aslında baktığımızda gençler yarın bir gün yetiştikleri zaman hem belediyelerde, sivil toplumda, girişimlerde yer alacak kişiler. Bu açıdan baktığımız zaman da kentsel meseleleri bir ilgi uyandırabilmek oldukça önemli. Evet, Marmaraton adında bir etkinlik gerçekleştirmiştik. O da yine ana teması dayanıklı kent için mahalleydi. Burada gençler gelerek işte bir afet anında mahalle örgütlenmeleri nasıl kurulabilir üzerine bir fikir yürütmüşlerdi.
Başarılı bulduklarımızı işte tüm katılımcılara sunumlarını yapabilmek üzere yer vermiştik. Bir kişinin ailesi de gelmişti ve bana MARUF için teşekkür ettiklerini ve işte gençlerin erkenden böyle bir şeyle muhatap olmaları, çözüm üretmeleri ve böyle bir yerde sahne alarak bunları paylaşmaları hem onların gelişimleri için hem şehirlerimizin gelişimleri için çok önemli olduğundan bahsetmişti ve çok mutlu olduğunu aktarmıştı. O beni ayrıca mutlu etmişti. Belki bunu söyleyebilirim bu konuda.
Yo, çok kıymetli. Evet, evet, çok güzel. Gençlerin Maruf'un etkinliklerine katılım oranı nasıl?
Ya şöyle aslında genel olarak bilgi vermek gerekirse katılımcılarımızın %30'u yaklaşık olarak yerel yönetimlerden, %10'u merkezi yönetimlerden. Onun dışında ciddi bir akademiden de katılım var. Bu akademi dediğim zaman hem hocalarımızı kastediyorum, hem araştırmacılarımızı hem de öğrencileri kastediyorum. O açıdan baktığım zaman da %25-%30 civarında akademiden bir katılım var. Bu çok güzel bir rakam ama bunu biraz daha arttırmamız gerekiyor. Çünkü bu kentsel meseleler bizim hani dediğim gibi yani hani birilerine bu görevi vererek ya tam onlar yürütüyor diyebileceğimiz bir şeyler değil. Bizim de böyle takip etmemiz gereken, ilgi duymamız gereken bir husus.
Doğru. Tam da aslında tüm bunları toparlamak amaçlı bir sorum olacak. Şimdi bir takım istatistiklerden bahsettik. Siz Maruf'un etkisini ölçüyor musunuz? Mesela MARUF 1'den bu zamana kadar nasıl bir etkisi oldu Maruf'un? Bir sorum bu olsun. Bir sorum da bu MARUF etkinliklerinin Marmara Belediyeler bünyesinde gerçekleştirilme süreci boyunca sizin kapasitenize nasıl bir etkisi oldu?
Ölçümü şöyle yapıyoruz aslında. Demin bazı istatistikler verdim. Bunları vermek biraz daha kolay kısmı aslında açıkçası. Yani hani bunlar doğrudan tespit edebildiğiniz, ölçebildiğiniz, daha görece anlaması kolay şeyler. Ama etki dediğim şey aslında biraz daha büyüyen ve gelişen bir şey. MARUF 19'da yola çıkarken aslında biraz ne olacağını biz de tam kestiremiyorduk. Böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu farkındaydık ama toplum buna nasıl karşılık verecek, yerel yönetimler, merkezi yönetim, ya buna ihtiyaç var mı gerçekten, anlamını bulacak mı diye çok sorgulamıştık. Ama gerçekten etkinliği düzenledikten sonra hem aldığımız geri dönüşler olsun, feedbackler olsun, hem de işte sonrasında o bahsettiğim yaratılan işbirlikleri vesaire olsun doğru yolda olduğumuzu ve bunun aslında ne kadar gerekli olduğunu bize gösteren bir şey oldu. MARUF 21 biraz böyle sönük geçti diyebilirim açıkçası. Yani o yüz yüze gelememenin, birlikte etkileşime geçememenin şeyiyle çok iyi bir içerik olmasına rağmen ama MARUF 23 işte biraz o MARUF 21'deki yapamadıklarımızın verdiği heyecan ve coşkuyla gerçekten çok içimize sinen bir süreç oldu. İkinci sorunuz da kurumsal kapasitenin gelişmesi konusundaydı.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, hani çok fazla oturum olduğundan, işte çok canlı, çeşitli içeriklerin olduğundan, farklı farklı içeriklerin olduğundan bahsettim. Yani 12 farklı odada 12 farklı etkinliğin olduğu bir şeydi MARUF 4 gün boyunca. O açıdan baktığımız zaman aslında kurumsal kapasite anlamında her bir ekip arkadaşımızın gerçekten böyle yani hani bir, nasıl anlatayım, bir etkinliği tek başına alıp yürütebilecek bir kapasitesi oluştu. Onu söyleyebilirim yani. Hani. Nitekim hani böyle ince ince işliyoruz dedik. Oturumların isimlerine kadar aslında böyle bir şeyin ürünü bu. Yani bir yaratıcılığın, bir kreatif timimiz var. Bunun içerisinde 21 kişi yer alıyor.
Doğru.
Yani biz işte oturumun başlangıcından kaç kişi olsun, nasıl bir format olsun, nasıl bir formatta bu etkinlik gerçekleştirilirse anlamını bulur, ilgisini daha fazla iyi ulaşır şeklinde yola çıkıp işte oturum ismine kadar, oturumların tasarımına kadar, işte görsel kimliğine kadar yoğun bir çaba sarf ediyoruz.
Aslında bir nevi etkinlik ajansı gibi o kreatif tim, değil mi?
Gibi. Evet, onu da kendi içimizde gerçekten söylüyoruz yani. Hani yarın bir gün yolumuza devam etsek bir ajans mı açıp devam etsek diye bir muhabbet oluyor yani hani böyle gerçekten. Onun dışında yeni işbirliklerinin oluşmasına da imkan açıyor bu. Normalde evet biz Marmara bölgesine hizmet gösteren bir belediyeyiz ama bahsettiğimiz gibi şehirlerin sorunları ortak, çözümler bazı yerlerde entegre bir şekilde uyarlanabilecek ya da yerele uyumlandırılarak uygulanabilecek çeşitli çözümler var. Hani bu açıdan baktığımız zaman Türkiye'deki çeşitli belediyelerle, uluslararası anlamdaki çeşitli kurumlarla, sivil toplumla, işte özel sektörle bir araya gelip çeşitli işler yapma fırsatımız oldu. Uluslararası bilinirlik anlamında da oldukça fayda sağladı. Nitekim World Metropolitan Day, Dünya Büyükşehirler Günü dediğimiz bir gün var aslında. Kent Ekimi dediğimiz bir Ekim ayı işte uluslararası anlamda kent ekimi olarak kutlanıyor. İşte bunun başında Dünya Şehirler Günü var, en arasında Dünya Büyükşehirler Günü var vesaire. Normalde Dünya Büyükşehirler Günü işte Bogota'da kutlanmıştı ve bu sefer Maruf'a biz bunu talep ettik. Hani İstanbul'da gerçekleştirelim, Maruf'a entegre edelim gibi bir talep oldu.
Çok güzel.
Ve 7 Ekim'de mesela Dünya Büyükşehirler Günü'nü Maruf'un hemen 3. günün arkasında 4. bir gün olarak yine Maruf kapsamında gerçekleştirmiş olduk. Bu da tabii doğal olarak hem Türkiye'nin bilinirliğini arttıran bir şey, hem oradaki uygulamaların buraya aktarılması için ufuk açıcı bir süreç.
Doğru.
Yani böyle aslında hem bölgemizi besleyen, ülkemizi besleyen, uluslararasında Türkiye'den besleyen bir dinamik süreç diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son bir sorum olsun müsaadenle.
Tabii.
Yerel sürdürülebilir kalkınma adına Maruf'un sence en önemli çıktıları nelerdir? Bu sinerjiyi yaratmak konusunda kime ne rol biçmek gerekir?
Hı hı.
Bir de yerel sürdürülebilir kalkınma açısından Marmara Belediyeler Birliği'nin bu zamana kadarki kurumsal hafızası ve bununla birlikte Maruf süreçlerinin de bir filtrelemesini, değerlendirmesini yapsan en önemli aksiyonlar olarak neleri söylersin yerel sürdürülebilir kalkınma adına?
Hı hı. Hı hı. Yani bahsettiğiniz iki kavram da çok önemli bir kavram. Hem kalkınma, yerel kalkınma hem de sürdürülebilirlik meselesi. Biz küreselleşmeyle beraber yerel çok giderek ön plana çıkabiliyor. Bu işte bilgi ve iletişim teknolojilerinin gelişmesiyle beraber şehirlerimiz belki hiç olmadığı kadar ön planda. Burada yapılacak çok fazla şey var aslında. Tabii bunun çok paydaşlı bir masa etrafında konuşulması da gereken bir şey. Nitekim bir şehir dediğimiz zaman bunun içerisinde en önemli aktörlerden birisi yerel yönetim. Ama bunun yanında işte o şehirde hizmet veren akademi, bu işleri sahiplenecek ve bir etki yaratacak sivil toplum kuruluşları, özel sektör, girişimciler, startuplar vesaire o yerden besleniyor ve oranın ihtiyaçlarını daha iyi biliyorlar ve aslında orada yaptıkları bir çalışmanın oraya nasıl bir etkisi olacağını olumlu ya da olumsuz daha iyi kestirebiliyorlar. Ama uzaktan bir planlama olduğu zaman çok da bazı şeyler farkında olunamayabiliyor da orayı nasıl etkileyeceğini, işte çevresini, sosyolojisini, kültürünü vesaire, ekonomisine soru işaretleri olabiliyor. Nitekim yerel yönetimler de bu alanda çeşitli çalışmalar yürütüyorlar. Örneğin işte kültür endüstrileri dediğimiz zaman işte yerelin kültürel özelliklerini ön plana çıkaracak ve bunu aslında bir ekonomiye de katkı sağlayacak bir şekilde çeşitli çalışmalar yürütüyorlar.
Doğru.
İşte belediye sürekli destek olmasını bekleyebileceğimiz bir şey de değil ama bir can suyunu vermesini bekleyeceğimiz ve bu can suyunun arkasında ona bir uygun ortam yaratarak işte buradaki girişimlerin gelişmesine bir zemin hazırlayacak bir kolaylaştırıcı diyebiliriz.
Öyle bir yapı olması gerektiğine yönelik çeşitli çıktılar vardı MARUF kapsamında. MBB bünyesinde de hani sürdürülebilir kalkınma konusu oldukça önemsediğimiz bir konu. Bunun bütün boyutlarıyla ele almaya çalışıyoruz. Hani burada yürüttüğümüz çalışmalar arasında işte Marmara bölgesindeki işte sürdürülebilir kalkınma amaçlarına yönelik yapılan çalışmaların ve amaçların yerelleştirilmesine yönelik bir rapor çalışmamız vardı.
Doğru.
Keza sizin de kıymetli katkılarınızla böyle bir rapor hazırlanmıştık. Onun dışında yine yaptığımız tüm çalışmalarda bu işin hem sürdürülebilirliği nedir hem de sürdürülebilir kalkınma amaçlarına katkısı nedir şeklinde bir yaklaşımımız oluyor. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Çok kıymetliydi. Çok da keyifliydi bu arada. Su gibi aktı.
Evet, ben zaman nasıl geçti ben de evet fark edemedim.
<laughs> Yani ben zaman nasıl geçti anlamadım. <laughs> Son bir söz varsa değinmek istediğiniz, söylemek istediğiniz onunla kapatabiliriz.
<laughs> Şimdi ben aslında şu an bir kurumsal kimlikle konuştum. Şimdi tamamen bir şehir sakini kimliğiyle konuşayım mı isterseniz biraz daha şey olsun diye.
Harika. Çok kıymetli.
Nihayetinde tüm işte o şapkalarımızı çıkarttığımız zaman biz şehirlerde yaşayan birer şehir sakiniyiz. Şimdi bu açıdan baktığım zaman bunu biraz da böyle hani şey üstten değil de yani hani böyle şey olarak söyleyebiliyorum. Şehirlerimize dair daha böyle bir talepkar olmamız gerekiyormuş gibi, daha fazla katılmamız gerekiyormuş gibi geliyor açıkçası. Çözümün bir parçası olabileceğimize inanıyor olmamız gerekiyor. Şeyin farkındayım evet, yani böyle zor zamanlardan geçiyoruz. İşte deprem gibi bir afet yaşadık, ekonomik krizler var, işte oturduğumuz konutumuz güvenli mi değil mi diye böyle çeşitli sorgulamalar yaşıyoruz falan ama biz bir şeylere böyle kente dair bir soru ortaya atmadıkça, bir şey talep etmediğimiz müddetçe bunlar düzelmeyecek. Evet, bu dertlerimiz bir yanda var ama bu dertlerin yanı sıra bizim bir şeyler de söylüyor olmaya, talep ediyor olmaya ihtiyacımız var. Bir çözüm üretiyor, taşın altına elimizi koymaya ihtiyacımız var gibi geliyor. Bu şehir hepimizin. Evet, biz bir işte 5 yıllığına yerel yönetime, merkez yönetime bir yönetim erkini devrettiğimiz bir süreç ama bu şey demek değil. Yani biz bunu yaptık, evet artık siz yöneteceksiniz gibi bir şey değil. Bu evet sorumluluğumuz bitmiyor yani hani.
Sorumluluğumuz bitmiyor.
Nitekim belediyeler hani bunları teşvik de ediyor ama işte biz çok ilgilenemediğimiz için, zaman bulamadığımız için ya da zaman yaratamadığımız için ya da tercih etmediğimiz için bunlara katılmaktan imtina edebiliyoruz. Belki son olarak işte MARUF 25'e herkesi katılımını beklediğimizi de ve bir çözümün parçası olmalarını arzu ettiğimizi de söylemek isteyeyim böyle kameraya da bakarak mesajımı vererek. MARUF bir ekibin ürünü aslında. Arkadaşlarıma gerçekten hepsi yani hani şey diyor, böyle bir espri yapıyoruz aramızda, 3 Maruf'a girene Maraşal ünvanı verilsin <laughs> diye. Yani gerçekten hani şey, bir Çin atasözü de vardır işte hani hızlı gitmek istiyorsan yalnız git ama ileri gitmek istiyorsan birlikte git diye. Onlar sayesinde gerçekten Maruf'u her bir seferinde daha ötesine taşıyoruz. Dayanık ve ötesinde şeklinde vurguladığımız gibi. Onlara da ayrıca bir teşekkür etmek isterim son olarak.
Ben de sana çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle son bahsettiğin konu aslında bir podcast'lik daha konu. Ama bugünün tadını damağında bırakalım. Bu katılımcılık ve bizlerin de bir kent sakini olarak neler yapabileceğimiz ve belki davranışsal olarak bizim de değişim dönüşümümüzün bahsettiğimiz aktörlerin de bizim tutum ve davranışlarımızı kolaylaştırıcılık ve o katılımı destekleyecek amaçlı nasıl mekanizmalar geliştirmemiz gerektiği konusunu da ayrıca belki bir podcast'te konuşuyor, tartışıyor oluruz.
Belki de inşallah diyelim.
Ben de bu vesileyle KOBEK stüdyolarına ve girişim haberlerine çok teşekkür etmek istiyorum. Bize bu olanağı tanıdıkları için çok teşekkür ederim.
Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Çok keyifli bir sohbetti.
Çok sağ olun, hoşça kalın diyelim. Görüşmek üzere.